Son günlerde bazı siyasetçiler sivil toplumu kastederek sık sık muhalefet yapacaklarsa parti kursunlar, siyasete girsinler diyorlar. Buna karşılık bazı iş adamları da verdiğimiz vergilerin, ülke kaynaklarının nasıl kullan- kullanıldığını bilmek en doğal hakkımız diyorlar. Bunu yapmak niçin muhalefet olsun diyor ve şunu ekliyorlar. Siyaset millete hizmet etme yeridir. Para kazanma, servet edinme yeri değildir. Şimdi burada hep beraber para kazanmak isteyen siyasileri eşit şartlarda rekabet edebilmek adına siyaseti bırakıp şirket kurup iş hayatına girmeye davet ediyoruz. Yakın gelecekte kimlerin inlerde yaşadığını, kimlerin saklanacak in arayacağını, kimlerin müsvedde, kimlerin asıl olduğunu herkes görecek.